Şimdi F ve Gaf harflerini göreceğiz. Sayfa on dokuzdayız. Canlı derste size söylediğim gibi F harfi satır çizgisinin üzerinde, Gaf harfinin de kafası üzerinde. Şu kısmına biz ne diyorduk? Temel hareket. Bakın bu kısımlar temel hareket. Gaf harfinin kafası yukarıda, kuyruğu aşağıda. Şimdi F harfini yazalım. Önce ileriye doğru bir çizgi çizdik arkadaşlar. Kaldırdım elimi. Yukarıya ve geriye doğru üçgen kafayı yaptım. Şimdi temel hareketi yapacağım. Temel hareketi çizgiye değdirmedim. Sebep ne hocam? Çünkü çizginin altına doğru kuyruk yapmayacağız. Biz Karadeniz teknesi yapacağız. Tıpkı Elif'ten sonraki B, T ve S harflerinde olduğu gibi. Şöyle bir hatırlayın. Temel hareketi yapıyorduk. Çizgiye değdirmiyorduk. Karadeniz teknesini tamamlıyorduk. Altta bir nokta olursa B, üstte iki nokta olursa T, üstte üç nokta olursa S diyorduk. Şimdi bunu geçiyorum. İleriye doğru çizdim. Üçgen kafayı yaptım. Üçgen kafayı yaparken de geriye doğru böyle çok gitmeyin. Çünkü temel hareket hafif eğri olduğu için şöyle olacak. Bu sefer de ne oldu? Ağzı açık oldu. Dolayısıyla temel hareketi yaparken şöyle ileriye doğru gidelim. Üçgen kafayı yapalım. Burayı kısa yapalım. Üçgen kafayı. Çünkü temel hareket şöyle yatay bir şekilde, yakışıklı bir şekilde gelebilsin. Hemen çizgi, çizgiye değdirmediğim için dönüşümü yapabiliyorum. Karadeniz teknesini yaptım. F. Evet. İleri doğru çizdim. Üçgen kafayı kısa yaptım. Temel hareketimi yaptım. Çizgiye değdirmedim. Teknemi tamamlıyorum. F. Geldik Gaf harfine. Aynı şekilde ileriye doğru gittim. Üçgen kafayı çıktım. Temel hareketimi bu sefer çizgiye değdirdim. Neden? Çünkü Gaf harfinin kuyruğu çizginin altına inecek. İki noktasını koydum. Gaf. İleri doğru gittim. Üçgen kafayı çıktım. Temel hareketi çizgiye değdirdim. Ve çorba tasını yaptık. Gaf. İleri doğru gidiyorum. Üçgen kafayı kısa yaptım. Temel hareketi çizgiye değdirdim. Çorba tasını yapıyorum. Gaf. İleriye doğru gittim. Üçgen kafayı çıktım. Temel hareket çizgiye değdi. Çorba tasını yaptık. Gaf. Ben bunu bir çırpıda yaparsam ne olur hocam? Şöyle tek harekette yapabilirsiniz. Ama temel hareket eğimini, şu eğimi arkadaşlar verebilmeniz lazım. Çizgiye gafta değmesi gerekiyor. Değdirmeniz lazım. Ondan sonra kuyruğu yapacaksınız. F harfinde de bir çırpıda yaparsak ne olur hocam? Onda da böyle bir çırpıda yap, yapın, sakıncası yok ama çizgiye değdirmeyin temel hareketinizi. Çünkü Karadeniz teknesi çizginin altına düşmemesi gerekiyor.